Dünyanın en çok lazer makinesi inceleyen kanalına hoş geldiniz. Üretmeyi seven herkesi selamlıyorum. Bu haftaki videomuzda Snapmaker'ın 40 Watt optik gücündeki, yani piyasadaki en güçlü lazerlerden biri olan Ray modelini inceleyeceğiz. Bunu incelerken de yine çok sevdiğim Falcon 2'nin 40 Watt'lık modellerinden de biraz bahsedeceğim. Ufak bir kıyaslama videosu gibi olacak olsa da esasen Snapmaker'ın bu yeni modelinden bahsedeceğim. Gelin şimdi detaylara geçelim. Bu videonun sizlere ulaşmasını sağlayan Genix ve Robolink ekibine teşekkür ederim. Genix bildiğiniz gibi Snapmaker ve Creality gibi birçok markanın resmi Türkiye distribütörü. Robolink Market'te bu ürünleri satan firmalardan bir tanesi. Bana bu ürünler Robolink Market üzerinden geldi. Videoda bahsedeceğim bütün ürünlerin Robolink Market linklerini de açıklamalar kısmında paylaşacağım. Videoda birçok teknik detaya değineceğim ama atladığım mutlaka olacaktır. O yüzden linke tıklayarak açıklamalar kısmından girip siz de okuyabilirsiniz. Fiyatına vesaire bakabilirsiniz. Satın alma da yapabilirsiniz. Öncelikle kendi ve etrafımızdaki insanların sağlığı için güvenliğe dikkat etmek gerekiyor. Her ne kadar bu makinelerin önünde lazer koruma camı olsa da yine de kenardan köşeden yansıyan bazı ışıklar olabiliyor. 40 Watt çok güçlü bir lazer olduğu için mutlaka bu işlerle çalışıyorsanız bu yanında gelen koruyucu gözlüğü takmanızı tavsiye ederim. Gayet de ergonomik. Ben bunu taktığımda rahatsız olmuyorum. Sadece etrafı turuncu görüyorum. Şu an buradaki ışıklar falan her şey turuncu geliyor bana. Bunun dışında iyi havalandırılan bir yerde de olduğunuzdan emin olun. Çünkü özellikle tahta gibi şeyleri keserken bayağı bir duman da çıkıyor. Evdeki eşyalara zarar verecek, sinecek kadar değil ama bir camı açıp kullanmanızda fayda var. Evinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Güvenlikle ilgili son olarak da bu tip ürünlerle çalışıyorsanız makinenin başında durmanızı tavsiye ederim. Makinenin üzerinde yangın algılama sensörleri var. İşte lazer çok fazla tutuşturursa böyle tahtayı kendini kapatıyor. Bir sürü güvenlik önlemi alınmış ama yine de benim tavsiyem bu tip ürünleri kullanırken cihazın başında ya da yakınlarında olmanızı tavsiye ederim. Böyle bir alev alma durumu olduğunda en azından müdahale edebilirsiniz. Tasarım konusuyla devam edelim. Bu makineyi ilk elime aldığımda gözüme çarpan en büyük şey tasarımı oldu. Çünkü genellikle makineler böyle dikdörtgen ya da kare gibi bir formda oluyor. Orada böyle millerin ya da rayların üzerinde hareket eden versiyonları oluyor. Bu makinedaysa tasarım H harfi şeklinde ve çok kalın, böyle buraları çok kalın. Böyle incelediğimiz zaman içerisinde çok güçlü lineer raylar var. Sanki böyle metal kesecek bir CNC'ymiş gibi bir his veriyor. Tabii ki o kadar güç binmiyor. Kocaman bir kafası var. Sadece onu taşıyor ama Raylarını çok iyi yaptıkları için çok yüksek ivme ve çok yüksek hızlara çıkabiliyor. Bu makinenin en çok dikkat çeken özelliklerinden birisi de zaten hızlı iş yapması. Lazer gücü de gayet yüksek olduğu için çok hızlı hareket etse bile yine kesme ve kazıma yapmaya devam edebiliyor. Eğer lazer gücü daha düşük olsaydı hızı da iki kat yavaşlatmamız gerekiyordu. Dolayısıyla lazer gücü yüksek olduğu için raylarla da hızlanmayı ve ivmelenmeyi artırdıkları için bu makineye çok hızlı bir makine diyebiliriz. Yine en çok dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi de kasasını, yani işlemcinin vesairenin üzerinde olduğu modülü ayrı bir yere koymuşlar. Genellikle bu tip makinalarda bir yerde bir ekran oluyor ya da bir anakart oluyor. Her şey ona bağlanıyor. Burada anakart dışarıda, güç kaynağı dışarıda, anteni vesairesi her şeyi dışarıda. Dolayısıyla bu da ilgimi çeken konulardan bir tanesi oldu. Yine tasarım olarak bahsedebileceğimiz şeylerden bir tanesi Air Assist. Bu makinenin Air Assist'i var. Yani hava desteği olmadan bu güçlerde zaten işlem yapmak mümkün değil. Çıkan dumanı dağıtmak da bu tip makinalarda çok sıkça gördüğümüz şeylerden bir tanesi. Air Assist'i tam otomatik, böyle hızını falan elle ayarlamamıza gerek yok. Otomatik olarak kendisi ayarlıyor. İşi bittiği zaman da havayı azaltıyor. Gözüme çarpan diğer şeylerden bir tanesi de bal peteğinin içinden çıkıyor olması. Normalde biz bir lazer kazıma makinesi aldığımızda bal peteğini ayrıca alırız ve bunların fiyatı da gayet pahalı olur. Bu makinenin bal peteği de yanında geliyor ve çok sağlam bir bal peteği var. Siyaha boyanmış ama böyle bir iki kere böyle üzerinden bir şey geçince boyası atmıyor. Muhtemelen metalin içerisinde de bir siyahlık var. Bu çok önemli çünkü metalik bir renk olduğunda ışık çok parlıyor. Dediğim gibi kenardan köşeden sızan ışıklardan korunmak için böyle bir gözlük kullanıyoruz ama zemin çok parlak olduğunda ışık her yere parlıyor. Yani böyle odayı falan aydınlatacak kadar ışık parlayabiliyor. Dolayısıyla siyah, çok mat bir renkte bir bal peteği gönderilmesi güzel olmuş. Zaten bu standartta da çok fazla piyasada bal peteği yok. Çünkü bu makinenin çalışma alanında 40'a 60, genellikle bu tip makinelerde 40'a 40'lık bir çalışma alanı görüyoruz. Burada 1,5 kat kadar daha büyük bir çalışma alanımız var. Yine en çok dikkat çeken şeylerden bir tanesi milleri, kayışları vesaireyi her şeyi gizlemişler. İlk etapta bu makine nasıl hareket ediyor, bu başlık nasıl sağa sola gidiyor diye insan bir hayrete düşüyor ama sonradan şu iç taraflarda bulunan metalik yüzeylerin kapak olduğunu ve içerisinde mil, kayış gibi mekanik parçaların olduğunu görüyoruz. Bunu çok güzel bir şekilde gizlemişler. Kablolar içinde kenarlara yol yapmışlar ama yine de biraz fazla kablo kalabalığı var. Çünkü anakartı dışarı aldığınız zaman her şeyi kabloyla götürmeniz gerekiyor. Bir tık bu birazcık böyle eleştirilebilir geldi. Ama böyle sabit bir yere koyacaksanız, benim gibi her gün o masadan al bu masaya koy yapmıyorsanız hiçbir sıkıntı değil. Yani böyle kablolar sarılı bir şekilde geliyor. Ama dediğim gibi biraz fazla kablo var. Göze çarpan diğer şeylerden bir tanesi lazer başlığı. Diğer 40 watt kullandığım makinelerden daha büyük, daha büyük fanlar var. Daha çok soğutma sağlıyor. Şöyle klipsli kablolar kullanılmış. Tak çıkar yapması çok kolay. Kabloda bir kopma, aşınma olursa hemen çok ucuza bir kablo alıp tekrar devam edebiliriz. Böyle pratik, modüler bir şey yapmaları da çok hoşuma gitti. Bir sonraki konu başlığımız kurulum. Kurulumu çok basit. İçerisinden çok güzel hazırlanmış bir doküman çıkıyor. Ona bakarak böyle dakikalar içerisinde kurabiliyoruz.
Birçok şeyi zaten monte geldiği için birkaç tane vidayı sıktığımızda, kabloları birleştirdiğimizde sistem çalışmaya başlıyor. Şimdi yazılım konusuna gelelim. Genellikle lazer kazıma makinesi aldığımızda GRBL tabanlı bir sistem çıkar ve bunun içinde kullanabileceğimiz piyasada genellikle iki tane yazılım vardır. Bir tanesi Lightburn, ücretli bir yazılım. 60 dolar verdiğinizde ömür boyu kullanabiliyorsunuz. Çok pahalı sayılmaz. Bir tane de ücretsiz alternatifi Laser GRBL. Laser GRBL ücretsiz ama birçok şeyi çok kötü. Yani arayüzü vesaire çok kötü olduğu için bir şey yaparken hakikaten canınız burnunuzdan geliyor. Bu makinede bir de Luban diye kendi yazılımları var. Snapmaker'ın ürettiği kendi yazılımı var. Luban yazılımı sayesinde ücretsiz olarak biraz önce bahsettiğim 60 dolarlık Lightburn'e çok yakın bir kullanım keyfi alabiliyoruz. İlk başta birazcık garip geldi. İlk bir iki tane şey yaparken biraz kafam karıştı ama bir iki taneden sonra alıştım ve çok rahatlıkla kullandım. Bu yazılım bize ne sağlıyor? Sadece kesme ya da kazıma değil, örneğin bir kısmını keserken bir kısmını kazıyabiliyoruz. Mesela şöyle bir anahtarlık yaptığımızı varsayalım. Bunun dışının kesilmesi lazım, içinin de oyulması lazım. Burada böyle pati resimleri var. Bunlar böyle biraz boşluklu olmalı. Etrafı da kesilmeli. Biz bunu lazer GRBL ile yaparken iki kere makineyi çalıştırmak zorunda kalıyorduk. Ama burada önce içini kazı, sonra dışını kes diyebiliyoruz. Hatta böyle 5-6 farklı komut gönderebiliyoruz. Yani burayı %10 güçte, burayı %20 güçte ya da burayı hızlı, burayı yavaş yap gibi şeyler gönderebiliyoruz. Bunun için para vermeye de gerek kalmadı. Çünkü içerisinden çıkan yazılım gayet başarılı. Yazılımı da hem kablolu hem kablosuz olarak kullanabiliyoruz. Yani USB üzerinden bağlayıp doğrudan COM port üzerinden kullanabiliyoruz. Ya da Wi-Fi ile bağlanıp kablosuz veri gönderebiliyoruz. Ama bu kadar güzelliğin yanında üzerinde herhangi bir ekran yok. Ekrana çok gerek var mı? Yine yok. Ben diğer lazer makinelerinde de özellikle ekranlı ve ekransız versiyonlar arasında ekransız versiyonunu daha çok tercih ediyorum. Bunun sebebi de aslında bir kötülükten değil. Ekranlı olduğu zaman fiyatları artıyor. Ben her şeyi bilgisayar üzerinden halletmeyi seviyorum. Ama minik bir ekran olup en azından böyle sağa sola gitme ya da home pozisyonuna dönme gibi bir şeyler olsaydı kötü olur muydu? Olmazdı. Ama fiyatı da ciddi oranda artırabiliyor böyle detaylar. Yine bu anakart modülünün üzerine baktığımız zaman Wi-Fi anteni var. Bir anahtar üzerinden kilitleyebiliyoruz. Yani çocuklar ya da yetkisiz kişiler erişemesin diye. Burada bir tane tuş var. Tuşa bir kere bastığımız zaman kazınacak yerin çerçevesini alıyor. Uzun bastığımız zaman da kazıma işlemini başlatıyor. Tekrar bastığımızda durduruyor. Tekrar bastığımızda devam edebiliyor. Tek bir tuşta böyle birkaç fonksiyonu bir araya da getirmişler. İster bilgisayardan başlatabiliyorum, istersen de tuşa basarak bu işlemi başlatabiliyorum. Kullanırken bana gayet kolay geldi. Hiçbir şekilde zorlanmadım. Son olarak böyle makine ile ilgili birkaç şey daha söyleyeceğim. Sonra neler kesebiliyoruz, neler kazıyabiliyoruz, neleri yapabiliyoruz, neleri yapamıyoruz onlara geleceğim. Öncelikle odak ayarı bayağı kolay. Şurasında böyle vidalı bir şey var. Hangi derinlikte keseceğimize göre ya da kazıma mı yapacağız, kesme mi yapacağız ona göre ayarlayabiliyoruz ama genellikle dünyadaki birçok lazer üreticisi artık 2 mm civarı bir standart oturtmuş. Ben o üzerindeki vidayı da kullanmıyorum. Böyle göz kararı hafif bir yükseklik yapıyorum 2 mm kadar. Ondan sonra kazıma veya kesme yapıyorum. Ama başlangıç seviyesinde böyle biraz daha Eli alışkın olmayan insanlar için de böyle bir şey olması güzel olmuş. Bunun dışında ince detay olarak şu ayaklar ayrıca geliyor. Onu elimizde yapıyoruz. Bu ayaklar üst üste eklenerek uzatılabiliyor ya da bu tablanın ayağını söküp bunun ayağına koyup makineyi daha da yükseltebiliyorum. Örneğin çok yüksek bir şey kesip kazıyacaksam, böyle kütük gibi bir şey koyacaksam bal peteğinin aşağıda, makinenin biraz daha yukarıda olmasını isteyebilirim. Burada tabii ki bir pay var. Bunu yukarı doğru kaldırabiliyorum ama böyle bir detayında olması güzel. Yani birçok güzel detayla da bezenmiş bir makina. Şimdi gelelim bu makinayla neler kesiyoruz, neler kesemiyoruz, ne işe yarar, ne işe yaramaz onlara gelelim. Öncelikle bir lazer makinesi elime geçtiğinde bunun optik gücünden emin olmak için bazı testler yapıyorum. Bununla ilgili referans aldığım bazı şeyler var elimde. Mesela çok uzun bir tahta almıştım. O tahtayı her gelen lazerle kesiyorum. Kaç turda hangi hızda kesiyor, hangi lazer gücünde kesiyor onları görüyorum. Diyorum ki bunun odağı bundan daha iyi ya da bunun lazer gücü bundan daha iyi diyorum. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Kullandığım diğer 40 watt optik güce sahip lazer kazıma makinalarıyla aynı güçte. Belki %1, 2, 3 daha iyidir. Ondan emin değilim. Ama daha kötü olmadığından eminim. Diğer piyasadaki 40 wattlık makinalarla, benim kullandığım makinalarla aynı güçte olduğunu söyleyebilirim. Kıyasladığım diğer şeylerden bir tanesi sadece güç değil, bir de lazer odağı. Lazer odağı sanki bir miktar daha ince gibi geldi. İnce olması güzel bir şey. Böyle detaylı bir şey yaptığımız zaman, özellikle şuradaki gibi detaylı bir şeyler yaptığımız zaman lazer odağı ince olan şeyler çok daha temiz bir baskı alıyor. Ya da ince bir şeyi keserken çok daha iyi oluyor. Tahta keserken daha az duman çıkarıyor. Lazer odağı genişlediği zaman lazer gücü zaten düşmüş gibi oluyor. Bunu bir şeyi keserken de fark edebiliyoruz. Kenarları yanık gibi olabiliyor ya da dumanlı şeyler daha fazla olabiliyor. Tabii ki Air Assist'in de burada etkisi var. Sadece lazer odağının suçu değil bu. Ama lazer odağının dediğim gibi güzel olduğunu söyleyebilirim. Çok temiz kazımalar yaptık bununla. Ve bunların çoğunu da ilk seferde yaptık. Yani ikinci denememiz bile olmadı. Biraz daha ince detaylı ayarlar yapılsa çok daha güzel sonuçlar da alınabilir ama ben en güzel sonuçları gösterme taraftarı değilim YouTube'da. Çünkü siz aldığınız zaman belki benim kadar tecrübe olmayacaksınız. O yüzden ortalama değerlerle birazcık da rastgele işi şansa bırakarak testler yapıyorum. Çok daha güzel baskılar alınacağından eminim. İlk seferinde hiçbir ek ayar yapmadan, test yapmadan yaptığımız şu ürün bile şu an piyasada bir yere götürüp satsak müşteriler tarafından çok beğenilecek bir ürün. Videonun sonlarında nasıl testler yapılması gerektiğini de anlatacağım. Şimdi devam ediyorum. Bir tane eski tişörtüm vardı. Tam atacaktım bu sabah. Dedim ki bunu lazerle denemeden atmayayım. Bu lazerle üzerine bir şey kazıdım. Lazer gücünü biraz artırsaydım arkasını delip kesecekti ama orada da birazcık böyle tecrübi olarak doğru bir ayar vermişiz ki çok güzel bir şekilde kazıma yaptı. Böyle biraz kahverengileştirdi bazı alanları. Bazı alanları daha az kahverengileştirildi. Dolayısıyla çok güzel bir geçiş oldu. Orada minik bir araba ikonu yaptık. Bunun dışında bir tane tablet kılıfı vardı elimde. Onun üzerine bir motosiklet logosu kazıyalım dedim. O da gayet güzel oldu. Buradaki modelin çözünürlüğü biraz düşüktü. Bazı yerlerinde bazı şeyler çok iyi seçilmiyor ama Renkleri, kazıması gayet güzel oldu. Bu arada Luban yazılımının içerisinde bu tip böyle bir sürü denemelik görsel de var. O görselleri doğrudan indirip kazıma mı kesme mi yapacağınızı seçiyorsunuz. Ayarlarda otomatik geliyor. Böyle bazı özellikleri de gayet güzel. O yüzden sırf yazılımı için bile bazı şeyler tercih edilebilir. Çünkü dediğim gibi bazı yazılımlar insanı çok uğraştırıyor. Hakikaten iş yapmanızın önüne geçecek kadar kötü yazılımlar da piyasada var. Şöyle bir pati anahtarlığı. Bunun üzerine evcil hayvan sahipleri telefon numarası falan yazdırabiliyor. İşte hayvanın ismini yazdırabiliyor ya da adresini vesairesini yazdırabiliyor. Böyle şeyler isteyenler çok oluyordu. Onun için şöyle bir tane ağacın etrafını kesip ortasında kazıdım. Her ağaç bu kadar güzel kazınmayabiliyor. Ağaçtan ağaca da fark ediyor ama bu çok güzel çıktı. Bunun dışında 12 mm'lik MDF, 18 mm'lik MDF denedim. Tertemiz, tek seferde kesti. 18 mm'lik MDF şu benim şu an kullandığım masanın MDF'si. Üzerine çıkıp zıplasam kırılmayacak kadar sağlam. Bunu dediğim gibi tek seferde kesti. Hakikaten mobilya üretmeye kadar gidilebilecek bir makine. Sadece MDF değil, 18 mm'lik kavak kontraplak, 18 mm'lik sunta, 18 mm'lik çam ağacı kestim. Süper kesti. Şurada 24 mm'lik kestiğim bir tane ağaç var ama ne ağacı olduğunu bilmiyorum. Onun da 24 mm'lik tarafını tek seferde çok temiz kesti. 3-4 seferde de dikine koyduğum zaman da 50 mm o 50 mm'liğinde kesti. Mükemmel kesmedi. 50 mm'ye girdiğimiz zaman o odak açısı birazcık bozuluyor. Alt taraflara doğru hafif böyle artık böyle yanmaya yakın bazı şeyler oluşuyor ama 50 mm'yi de çok rahatlıkla kestiğini söyleyebilirim. Burada 5-6 tur değil de 20 tur yapıp lazer gücünü düşürsek ya da hızını artırsak makinenin daha az ısınarak daha temiz yavaş yavaş kesti. Onu da mükemmel keseceğinden eminim. 50 mm'den bahsediyorum arkadaşlar. Kolay değil. Hakikaten çok kalın tahtaları çok rahatlıkla bu makine kesebiliyor. Bunun dışında şöyle uzanamıyorum ama şurada deri cüzdan kestik. Bu yapay bir deriydi. Hakiki deri de kestim. 2 milimetrelik. Çok temiz bir şekilde kesiyor. Üzerine çok güzel kazıma yapıyor. Deriyle ilgili bir iş yapacaksanız da cüzdan üretiyorsanız, çanta üretiyorsanız, herhangi bir iş yapıyorsanız deri içinde çok rahatlıkla alınabilecek bir makine. Bunun dışında akrilik ve plexiglass dedikleri ürünlerinde birçok şeyini denedim. Şurada yarı şeffaf turuncu bir model vardı. Onu kesmez diye düşünüyordum. Neyleri kesmediğini göstermek için test etmiştim. Çok güzel kesti. Siyahı çok güzel kesti. Farklı renklerde mavi, açık mavi gibi şeyler denedim. Böyle yarı şeffaf maviler denedim. Onları da çok güzel kesti. Saydam olan vardı bir tane. Onu kesmedi. Zaten diyot lazerler saydam ürünleri kesemiyor. Üzerini ve arkasını boyarsanız iyi kötü bir şeyler kesebiliyoruz ama ben saydam üzerine kazıma yapmayı tavsiye ediyorum. Kesme yapmayı çok tavsiye etmiyorum. Daha önce bu makineyle yaptığım testte de cam kesmiştim ama camı da böyle çatlatarak kötü bir şekilde kesmişti. Çok tavsiye ettiğim şeyler değil dediğim gibi. Çünkü şeffaf objeler diyot lazerlerin limitinin ötesine geçiyor. Aynı zamanda aşırı parlak objeler de limitin ötesine geçiyor ama lazer güçleri çok yüksek olduğu için aşırı parlak sanayi çeliğinin üzerine çok iyi kazıma yapabildik. 0.2 milimetrelik çeliği de Güzel bir şekilde kesti ama etrafları biraz pütürlü pütürlü kaldı. Bu makineler dediğim gibi metal kesmek için uygun değil. Birçok metalin üzerine kazıma yapabiliyoruz. Alüminyum haricinde. Yani alüminyum dışındakilerin birçoğunu denedim. Geçen bir izleyicim gümüş sormuştu. Onu denememiştim. Hala da deneyecek bir imkanım olmadı ama çelik, bakır gibi, pirinç gibi ürünlerin üzerine kazıma yapabiliyoruz bununla. Alüminyumun üzerine yine hiçbir diyot lazerle çok doğru bir sonuç alamadım. Boyayıp, kazıyıp, temizleyerek bazı şeyler yapılabiliyor. Ama genellikle de böyle kazıma sektöründe çelik çok kullanılıyor. Böyle Zippo gibi şeylerin üzerine kazıma yapacaksanız da tercih edilebilecek bir makine. Dediğim gibi odağı çok ince olduğu için de çok detaylı kazımalar yapılabiliyor. Yine sizlere göstermek için bunu hazır aldım. Bunu aynı bu tip makinelerle kesip satan bir firma var. Bu bir Türkiye yapbozu ama adı Gezboz. Gezdiğiniz şehirleri buraya koyuyorsunuz ya da işaretliyorsunuz. O şekliyle gezdiğiniz yerleri işaretlemiş oluyorsunuz. Evinizin bir yerine asıp kullanabilirsiniz. Bu tip ürünleri üretip satan bir sürü insan var. Benim izleyicilerimden de yüzlerce şahsen tanıdığım insan bu tip işler yapıyor. Dolayısıyla küçük bir girişimcilik yapacaksanız da böyle bir makine alınabilir. Ya da mevcut işinizi geliştirmek istiyorsanız benim gibi örneğin burada eva köpük kesip kendi ürünlerinizin altına altlık yapacaksanız da bu tip makineler alınabilir. Yine buradaki örneklerden bir tanesi de şu: çocuklara sayıları öğretmek için yapılmış bir bulmaca gibi bir şey. Yine burada da sayıların yanında kaç tane yuvarlak olduğunu görüp çocuklara rakamları, sayıları öğretebiliyoruz. Böyle bir bulmacayı da hazır olarak aldım. Bunların tamamını da dediğim gibi böyle üretip satan bir sürü şirket var. Yine şöyle bir şey de bununla yapılabilir. Koltukların yanında çay içerken kullanmalık böyle, ne deniyorlar ona bilmiyorum ama siz anladınız. Arkasında bir tane basit bir bez var. Bezin üzerine yapıştırılmış. Bunun %90'ı böyle lazerle kesiliyor. En son köşelerini biz kendimiz kırarak üzerine yapıştırıp kullanabiliyoruz. Böyle şeyler de yapmak mümkün. Bu lazerle tabii ki sanayi tipi de bir sürü üretim yapmak mümkün. Benim Ankara'da sitelerde mobilyacı tanıdıklarım da var. Onlar da böyle dolap kapaklarının üzerine aynı şunun gibi böyle desenleri kesip, şurada olduğu gibi mesela desenler kesip dolap kapaklarının üzerine 18 mm'lik çam ya da MDF kullanarak üretim yapıyorlar. Dolayısıyla seri üretim yapacaksanız da bu makineyi tavsiye edebilirim. Şimdi gelelim kim hangi tip lazer almalı? Öncelikle burada bir lazer gücüne karar vermek gerekiyor. Çok derin şeyler kesecekseniz, kalın ahşaplar kesecekseniz kesinlikle şu an piyasadaki en güçlü makineler bunlar. Yani 40 watt makineler. 40 wattlık makineler almanızı tavsiye ederim. Burada da Creality'yi de önerebilirim. Snapmaker'ı da önerebilirim. Yani bu bundan çok daha iyidir, kesinlikle bunu alın demeyeceğim. Bunun fiyatı bir tık daha pahalı. Kullanılan malzemeler daha kaliteli ama bu makinenin de lazer gücü bununla aynı. Dolayısıyla bu alan size yetiyorsa, bu makinenin özellikleri size yetiyorsa daha uygun fiyata bu makine alınabilir.
Bunun altına ne zaman iniyoruz? Eğer böyle metalle çok ağır kazıma yapmayacaksak, biraz daha yumuşak metallere kazıma yapacaksak ya da hafif silik olması sizin için önemli değilse, 50 mm değil de 25 mm keserim bana yeter diyorsanız da bunun 22 wattlığı var. Onun da linkini açıklama kısmında paylaşacağım. Onu da kesinlikle alabilirsiniz. Yani 22 watt da hiç az bir güç değil. Ben metale kazıma yapmayacağım. Böyle yarı saydam şeyler de çok önemli değil. Böyle 20 mm kesip ne yapacağım? 8-10 mm kessem benim için yeterli diyorsanız da bu makinenin yine 10 wattlık versiyonu var. O da kesinlikle işinizi görür. Yani deri kesebilirsiniz, karton kesebilirsiniz, 8-10 mm'lik MDF ya da böyle çam ağacı gibi şeyler kesebilirsiniz. O da işinizi görür. Belki biraz daha yavaş kesersiniz. Belki biraz daha böyle kenarı köşesi hafif kararabilir zorlandığı alanlarda, özellikle 10 mm gibi şeylerde, ama yine de yapabilirsiniz. Dolayısıyla lazer gücüne göre makine tercih etmek çok mantıklı oluyor. Ben şey değilim yani, bu makineyi en güzeli budur bunu alın demeyeceğim. Çünkü yapılacak işe göre makine tercih edilmesi taraftarıyım her alanda. Şimdi ilk defa lazer makinesi kullanacak insanlara bazı tavsiyelerim var. Öncelikle eğer sanayide çok pahalı makineler kullanıyorsanız ve bu tip videoları izliyorsanız, birkaç tane böyle insana denk geldim. İnsanları yanıltıyorsun, bu makineye, bu fiyatlara, işte 50 bin liralık makineyle bu iş mi yapılır? Bizim sanayide makine var, bilmem kaç bin dolarlık, o bile bunu kesemiyor diyorsanız arkadaşlar, diyot lazerlerin bazı avantajları var, bazı dezavantajları var. Fiber lazerlerin bazı avantajları var, bazı dezavantajları var. Karbondioksit lazerlerin yine artıları eksileri var. Dolayısıyla sanayi tipi kullandığınız bilmem kaç bin dolarlık makinelerle bu makineleri kıyaslamayın. O makineler bu makinelerden her yönüyle çok daha iyi değil. Özellikle mesela ahşap kesme performansları fiyatlarına göre bu tip makinelerin çok iyi. Deri kesiyorsanız çok iyi ama bunlar da şeffafı kesemiyor, metal kesemiyor. Siz bir fiber lazer aldığınızda ya da karbondioksit lazer aldığınızda ya da 50 bin dolarlık makine aldığınızda benim burada kazıma yaptığım çeliği çok rahatlıkla kesebilen lazerler de var. Dolayısıyla neye yorum yaptığınızı ya da neyi aldığınızı bilin. Bu makinelerin fiyatları o sanayi tipi makinelere göre çok uygun ve yaptıkları işler de çok başarılı. Dolayısıyla giriş seviyesindeki birçok insan için en anlamlı makineler bu tip makineler. Peki ilk defa böyle bir makine aldık, ne yapacağız? Bir şey üreteceksiniz diyelim, ne yapacaksınız? Arkadaşlar burada ilk seferinde tutturma diye bir şey biraz düşük bir ihtimal. Dolayısıyla diyelim ki şöyle bir ürün yapıp satacaksınız diyelim. Bunun bu kadar temiz olması için 3-5 tanesini gözden çıkaracaksınız. Bir test yapacaksınız. Daha güçlü, daha güçsüz lazer ya da daha hızlı, daha yavaş. Ondan sonra diyeceksiniz ki böyle yapınca çok kararıyor, böyle yapınca çok yavaş kesiyor. Orta, optimal bir şey bulacaksınız. Bununla ilgili testler de var zaten. Daha önceki videolarımda anlatmıştım, böyle 100 tane falan kare yapıyor. Hangisi daha siyah, hangisi daha hızlı. Orada bir optimal değeri kendiniz seçiyorsunuz.
Ondan sonra diyorsunuz ki ben bu ayarlarla yapacağım. Ondan sonra yıllarca o ayarları kullanarak üretim yapabilirsiniz. Dolayısıyla bu tip makineleri kullanmanın çok kolay olduğundan da bahsedebilirim. Sadece ilk yaptığınızda ilk defa bir malzemeyi deniyorsanız, diyelim ki 3 mm'lik MDF'yi ilk defa keseceksiniz. Bir kenarından köşesinden ufak bir test yaparsanız sonrasında problem yaşamazsınız. Bunu tavsiye edebilirim. Bu noktayı atlayıp bana ayar verir misin diye mail atan çok fazla insan oluyor. Benim vereceğim bir ayar yok. Yani kimse size bir ayar veremez. Evet, bunun içindeki Luban yazılımında bazı ön ayarlı ayarlar var ama yine ufak tefek ayarları kendinizin yapması gerekiyor. Çünkü her MDF aynı olmayabilir. Nem ortamı farklı olabilir. Kalınlığı farklı olabilir. Üzerindeki renk boyama farklı olabilir. Dolayısıyla bir kenardan köşeden denemenizi tavsiye ederim. Bu videoluk bahsedeceklerim bu kadar. Her iki makineyi de kısaca toparlayacak olursam, her iki makine de farklı insanlar için en doğru makine olabilir. Bu bundan daha iyidir, bu bundan daha kötüdür, bu ucuzdur, pahalıdır demeyeceğim. Bu makine çok kaliteli bir makine, yazılımı çok güzel, üzerindeki donanımları çok güzel. Fiyatı da buna göre biraz pahalı ama bu makine de bununla aynı lazer gücünde. Eğer bu alan size yetiyorsa, buradaki bazı özellikleri kullanmayacaksanız da bir miktar daha az para ödeyerek bu makine de kesinlikle alınabilir bir makine. Hatta bunun da daha düşük lazer güçlü versiyonlarını da aşağıda paylaşacağım. İsteyenler onlara da bir göz atabilirler. Biraz önce söylemiştim. Bazı işleri yapacaksanız 40 watt, bazı işleri yapacaksanız 20 watt, bazı işleri de yapacaksanız 10 watt, hatta 5 watt yeterli olabiliyor. Dolayısıyla yapacağınız işe göre makine tercih etmek için aşağıdaki linklere bakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.